Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla Yavuz. Bugün sizlerle bu güzel çilek anahtarlığın tarifini anlatacağım ve beraber öreceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir de papatya ördüm. Papatya anlatımı kanalımda mevcut. Hanzade bebeğin tokalarına kullanmıştım. Oradan yardım alarak örebilirsiniz. Ben size çileği anlatacağım. Sevgili öğrencim Duygu Hanım'ın isteği üzerine çilek yapmaya karar verdim. Hemen malzeme listesine geçersek arkadaşlar. Tığımız ipimize göre ayarlayın lütfen. Benim tığ numaram 2.0 yani 2 mim. Bir adet penseye ihtiyacımız var. Bir adet anahtarlık halkasına ve kırmızı yapacağım için çileğim kırmızı, yeşil başlığı, sarı benekleri olacak arkadaşlar. Anahtarlık halkaları internet sitelerinde ve tuhafiyelerde mevcut sevgili dostlarım. Oradan temin edebilirsiniz. Bir adet iğneye ihtiyacımız var ve tabii ki elyafa ihtiyacımız var. Makasa, bunlar bizim için yeterli. Elinizdeki olan ipleri değerlendirin lütfen. Sizlere kod ve marka vermiyorum. Zaten çok azar azar ipler gidiyor. Bunları örüp satışını yapabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Ve isterseniz özel günlerinizde hediye olarak da sunabilirsiniz arkadaşlarım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirip gelen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalım tamamıyla ücretsizdir sevgili dostlarım. Duygu ve düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşın yorumda. Sizlerle sohbet etmek, sizlerle birlikte olmak beni çok mutlu ediyor. Ördüğünüz ürünleri lütfen Instagram hesabından beni etiketleyerek paylaşın. Leyla'nın Hobileri. Ben de sizleri takipçilerimle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Hepiniz iyi ki varsınız. Bu arada sevgili dostlarım kanalımda anlatım, bloğu, flo, sık iğne anlatımları mevcuttur. Takılırsanız lütfen oradan destek alın. Tığlar, ipler hakkında bilgi verdim. Dilerseniz hemen başlayıp örelim. Hazırlanıp geliyorum. Evet, ben hazırlandım geldim sevgili dostlarım. Öncelikle bu görmüş olduğunuz yeşillikle başlayacağız. Ondan sonra çileğimizin alt tabanını öreceğiz. Dilerseniz yapıştırabilirsiniz, dilerseniz de dikebilirsiniz. Ben sizlere ayrıntılı anlatımını Allah'ın izniyle yapacağım arkadaşlar. Hemen sihirli halka ile başlıyoruz.
Bir zincir çekip 6 adet sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğnemizi kapatıyoruz. İlk yaptığımız sık iğnenin tepe noktasına batıyoruz sevgili dostlarım. 6 olan ilmek sayımızı 12'ye çıkartıyoruz. 1. Bu birinci çiftimiz. Aynı yere 2 defa batıyoruz. İkinci çiftimiz. Üçüncü çiftimiz. Dördüncü çiftimiz. Beşinci çiftimiz. Altıncı çiftimiz ve ilmek sayımız 12 oldu sevgili dostlarım. Hemen sıkıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi oluştu. Hemen 4 zincir çekelim. 1, 2, 3 ve 4. 4 zincir çekip sık iğne olarak aşağı iniyoruz. Her bir zincirin üzerine birer sık iğne yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen bir sık iğneye, altındaki sık iğneye batıyoruz ve 1, 2, 3 ve 4. 4 zincir çekip 3 adet sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şu gördüğünüz sık iğneye batıyoruz. İlmek kaydırma yapıyoruz. Bu kadar. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi sizlerden ricam, sıra sonuna kadar, yani başladığımız noktaya kadar bu işlemi devam edin. İşlem sonucu buluşalım. Bitirdikten sonra dikim işi için sona bırakacağız. Çileğimizi yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıra sonuna geldim. Hemen yapraklarımızı sayalım. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet yaprağımız oldu. Bir zincir çekip ipimizi dikecek kadar uzun bırakacağız sevgili dostlarım. Başladıktan sonra bir ilmek atlayıp hemen diğerine batıp örüyoruz. Sıklığını lütfen kendinize göre ayarlayın. İsterseniz sıkı olsun, isterseniz bu yaprakların sıklığını kendinize göre ayarlayın. Ben 7 adet ayarladım. Dikmeyeceğim, yapıştırmak istiyorum ben ama sizler dilerseniz dikebilirsiniz de. Benim için bu kadar yeterli. Hemen ana rengimi alıp geliyorum.
Evet, ana rengimi aldım, geldim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hemen başlıyorum. 6 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen sıkılaştırıyoruz. Evet, ilmek sayımız 6. Hemen ilk yaptığımız ilmeğe batırıyoruz ve devam ediyoruz. Sevgili dostlarım, 6 olan ilmek sayımızı 9'a çıkartacağız. Sizler hemen burada bir ilmek belirleyici kullanın. Kafanızda karışmasın. Ben olan ipimi ilmek belirleyici olarak kullanacağım. Hemen ilkini batıyoruz. Bir sık iğne, bir arttır yapıyoruz. Bir sık iğne tek yaptım, ikincisine çift battım. Devam ediyorum. Bir tane tek ördüm. İkincisini çift ördüm. Devam ediyorum. Bir tane tek ördüm. Gördüğünüz gibi hemen bir sonraki ilmeğe çift battım. İlmek sayım 9 oldu. Devam ediyorum. Şimdi 2 sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. 1, 2. 2 sık iğne ördük. Hemen karşıdakine çift batıyoruz. 2, 1 ve 2. 2 sık iğne, bir arttır yapıp sıra sonuna geliyoruz dostlarım. İlmek sayımız 12 olacak. İlmek belirleyicimin oraya geldim gördüğünüz gibi. Bu benim ilmek belirleyicim. Siz istediğinizi kullanın lütfen. Şimdi devam ediyorum. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum sevgili dostlarım. İlmek sayım 18 olacak. Sıra sonunda buluşalım. Bir tek, bir çift. Çift yaptım. İlmek sayım 18 oldu. İlmek belirleyicimi bir üst sıraya çıkartıyorum. Sizler istediğinizi kullanın lütfen. 18 olan sık iğnemizi bir sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Bir sıra sonra buluşuyoruz. Evet, 18 olan ilmek sayımı bir sıra düz ördüm. Şimdi devam ediyorum. 2 sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. 1 ve 2. 2 tek yapıyoruz.
Üçüncüye çift batıyoruz. 2 sık iğne bir arttır yapıp sıra sonunda buluşuyoruz. Evet, 2 sık iğne bir arttır yaptım. İlmek sayımız 24 oldu. Şimdi 3 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Bu bizim son arttırma sıramız. 1, 2 ve 3. 3 sık iğne yaptık. Hemen dördüncüye çift batıyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, ilmek sayımız 30 oldu. 3 sık iğne bir arttırma yaptık. Şimdi ilmek belirleyicimizi alıyoruz. 4 sıra düz örüyoruz ama sizler çileğinizi büyük yapmak istiyorsanız bu sıradan sonra bir sıra daha arttırabilirsiniz. Bir veya iki sıra daha arttırabilirsiniz. Ben orta ebatta bir çilek yaptım. Hem çanta süsü hem de anahtarlık olarak kullanılması adına sevgili öğrencim Duygu Hanım'ın isteği üzerine aslında bunu planladım. Kendisine buradan sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Keyifle örer inşallah sizler de onlar da. Şimdi sevgili dostlarım, gelelim çileğimizi hemen ilmek belirleyicimizi alıyoruz. 30 olan ilmek sayımızı 4 sıra çoğaltmıyoruz, azaltmıyoruz. Düz 4 sıra 30 ilmeğimizi örüp buluşuyoruz. İlmek belirleyicilerimizi takalım. 4 sıra sonra buluşalım sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, toplam 4 sıra ördüm. Sizler de başlama noktasından bitiş noktasına kadar saydığınızda 11 sıraysa işleminiz tamamdır. Şimdi hemen azaltmalara başlıyoruz. 3 sık iğne bir azalt yapıyoruz. Başlama noktasındayım ben. Bu birinci sık iğnem. 2 ve 3. 3 sık iğne azaltmalar her iki ilmeğin ön lobundan alıyoruz ve azaltıyoruz. 3 tek bir azaltı yapıp sıra sonunda buluşuyoruz arkadaşlar. İlmek sayımız 24 olacak. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi devam ediyorum hemen. 4 sık iğne bir azaltı yapacağız. İkinci sık iğnemiz, üçüncü sık iğnemiz ve dördüncü sık iğnemiz. Devam ediyoruz. Hemen her iki ilmeğin ön lobundan alıyoruz ve bir adet azaltmamızı yapıyoruz. 4 tek bir azaltı yapıp sıra sonunda buluşuyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. İlmek sayım 20. Şimdi sevgili dostlarım, 8 sık iğne bir azalt yapıyoruz. Bu sıradan sonra elyaf dolduracağız. 8 sık iğne bir azalt yapalım sizlerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 sık iğne yaptım. Hemen azaltmaya geçiyorum. Devam ediyorum. Sıra sonunda buluşalım lütfen. Evet arkadaşlar, 8 sık iğne bir azalt yaptık. İlmek sayımız 18. Şimdi elyaf dolumuna başlıyoruz. Yalnız şuna dikkat edin lütfen. Elyaf ağza doğru geldiği için ilmeklerin arasından çıkmasın. Yani tığınıza takılmasın. Çok aşırı da doldurmayın. Son sırada bir kez daha dolum işlemi yaparsınız. Doluluğunu da kendinize göre lütfen ayarlayın. Bu benim için yeterli olacak diye düşünüyorum şimdilik. Evet. Evet arkadaşlar. Parmağımla şöyle iteceğim içine doğru, ilmeklerimin arasından çıkmasın. 18 olan ilmek sayımızı şimdi bir sık iğne bir azaltı yapacağız. 12'ye düşüreceğiz. Bir sık iğne bir azalt. Sıra sonunda elyaf kontrolünü yapıp buluşalım arkadaşlar. Bir sık iğne bir azalt. Evet arkadaşlar, ilmek sayım 12. Şimdi ben elyaf kontrolünü tekrar yaptım. Şimdi devam edelim. 12 olan ilmek sayımızı 6'ya düşüreceğiz. Yani hiç sık iğne yapmadan her ilmeği azaltacağız. Gördüğünüz gibi her sık iğnenin ön lobundan alıyorum. Elyafları almamaya gayret gösterin lütfen. Her iki lobdan alın. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, ilmek sayım 6. Artık geri kalanını iğne ile toplayacağım için fazla uzun olmadan ipimi kopartıyorum. Fazla uzun olmasına gerek yok. Dikebileceğimiz uzunluk bizler için yeterli. Geri kalanını iğne ile toplamak daha güzel bir görüntüye sebep oluyor. Tığla da tabii ki toplayabilirsiniz. Tamamıyla sizin isteğinize kalmış. Görmüş olduğunuz gibi azaltma işlemini yaptığımız ön loblardan alıyoruz.
Şöyle bir sıra döndüm. Bu şimdi son batışım. Ortadan şu ilmek belirleyicisini oradan çıkıyorum. Evet. Bizler için gayet güzel. Evet arkadaşlar, hemen bir düğüm atalım. Sonra iplerimizi saklayalım. Artık iplerle bir işimiz kalmadı. İçe doğru itmemiz bizler için yeterli. Gördüğünüz gibi çileğimiz oluştu. Hemen yapıştıracağız. Ben sıcak silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Tekstil yapıştırıcısıyla da yapıştırabilirsiniz. Ya da dikedebilirsiniz. İpinizi uzun bırakıp direkt dikedebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin arzu ve isteğinize kalmış. Büyütmek istiyorsanız da dediğim gibi çoğaltmaları biz ne yaptık? 3 tek bir çoğalttık. Sizler 4 tek bir çoğaltı yapıp sonradan 4 sıra düz ördüğümüz sırayı da 5 sıra veya 6 sıra yapabilirsiniz. Biraz daha büyümüş olacak çileğimiz ama ben çantalara da takılabilmesi ve anahtarlık olarak da kullanılması için bu boy yaptım. Sizler dilediğiniz, istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen silikon tabancasını alıyorum. Sizler istediğiniz yapıştırıcıyı kullanabilirsiniz ya da dikebilirsiniz. Benim için hem zamandan tasarruf açıkçası, hem de büyük bir kolaylık ve sağlamlığı da gayet güzel. Taşırmadan, evet, bizim için şöyle çok böyle silikon tabancasını sıkmayın eğer bu yapıştırıcıları kullanıyorsanız.
Ben uçlarının da yapışmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Sizler dilediğiniz, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Birkaç saniye kurumasını bekleyip buluşalım. Evet, hemen ipimi taktım. Gördüğünüz gibi iğneme sarı şu şekilde beneklerini yapacağız. Karışık yapacağız arkadaşlar. Papatya anlatımı kanalımda mevcut. Hanzade bebeğin saç tokalarıyla aynı. Oradan izleyip yapabilirsiniz. Ama ben sizlere anlatayım yine de. 6 sık iğne ile başladım. Sarı ip hemen CC yöntemiyle, yani ilmek kaydırmayla birleştirdim. Sonra sarı ipimi kopardım. Ondan sonra beyaz ipimi alıp devam ettim. İkili trabzan yapıp 2 zincir çekip aşağı indim. Dediğim gibi Hanzade bebeğin saç tokasıyla aynı. Lütfen oradan izleyip ekleme yapın. Ben gördüğünüz gibi bir adet zincir ucuyla böyle birleştirdim. Sizler de o zincir ucu yoksa şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Zincir çekip de birleştirebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin arzu ve isteğinize kalmış bir şey. Beneklerinin sıklığını da lütfen kendinize göre ayarlayın. Sık istiyorsanız sık, az istiyorsanız da az benekler yapın. Çilek görünümünü kazanması bizler için yeterli. Aşağı yukarı fark etmiyor nasıl yapacağınız. Evet arkadaşlar, bu şekilde dolanalım. Hem video süresini de uzatmayalım, sizleri de sıkmayalım. Bu çıkan elyafları sonradan temizleriz. Olacak öyle iğne girip çıktığı için çok normal. Beneklerimizi işleyip buluşalım sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karışık bir şekilde beneklerimi işledim. Başlama noktasına doğru çıkıyorum. İpimi bağlayacağım ve saklayacağım. Her iki ipi burada bağlayıp saklayalım. Sonra buluşup anahtarlık aparatımızı takalım. Evet arkadaşlar, ben son anahtarlık halkasının zincirini gevşettim. Hemen takıyoruz en tepe noktasına.
Sıkıştırıyorum. Evet, hemen açılmaması adına çeviriyorum ve işlemimiz bitti sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz ve benimle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Diliyorum ki satışını yapıp bol kazançlar sağlayacağınız işleriniz olsun. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalım tamamıyla ücretsizdir. Abone olup zil butonunu aktifleştirip yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi ki varsınız. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.